Tamam. Tamam şimdi. Peki birinin, birinin emniyet, birinin emniyet.
Tamam. Birinin emniyet kemeri bağlı, birinin emniyet kemeri bağlı değil.
Bakalım hangisi ölecek?
Bakalım hangisi ölecek?
Yumurtalardan.
Yumurtalardan.
Şimdi yumurtayı atmaya başlıyoruz. Çabuk hadi.
Güzel geçiyor ve İtike.
Oy. Peki işte gördüğünüz gibi emniyet kemeri bağlı olan hiçbir şey olmadı.
Emniyet kemeri bağlı.
İşte emniyet kemeri bağlı olana hiçbir şey olmadı.
Evet. Ama emniyet kemeri bağlı olmayana bir şey oldu. Uy, sıkıştı. YouTube'a alamadım.